Ne? Ne oldu? Annem sen seviyor musun? Burayı yaptı Poyraz abi. Ödevin var senin yine değil mi? Evet bitmedi gitti. İyi hadi geç bakalım. Ne ödev verdi öğretmen? Ülkemiz. Ülkemizi yazacakmışız. İşte ne alırız, ne satarız, mevsimler nasıl Hı. geçer falan filan. Hep aynı şeyler ya. Çok önemli bir konu. Bunu iyi düşünmemiz lazım. Dur düşünelim. <gülüyor> <gülüyor> tamam, tamam. Tamam, yaz bakalım. Ülkemiz iki nokta üst üste. Üç tarafı denizlerle çevrili, içi yalnızlıklarla dolu bir kara parçasıdır. Ama bu olmaz ki. Olur, olur. Mis gibi olur. Biz burada ödev yapmıyoruz. Biz burada tarihe not düşüyoruz. Yaz yes, sen Ekonomimiz. Antalya'da portakal, Afyon'da sucuk, İzmit'te pişmaniye üretip bunları bir türlü kimseye satamayız. Kureyze abi bu ne biçim ülkemiz? Ne var oğlum? Fıstık gibi ülkemiz işte. Sana da ülkemizi beğendiremedik paşam. Yaz hadi yaz, yaz. Böyle çok konuşup da benim kafamı karıştırma şimdi. Ee, Ayrıca Fransa'dan aydınlarımız için bunalım, ...spor severler için Güney Afrika'dan stoper... ...ve Rusya'dan 1.80 üzeri gelinler ithal edilip... ...bütün bunlar ülkemiz senaristleri tarafından... ...televizyon dizilerine dönüştürülüp Araplara satılır. Öğretmen çok kızacak. Kızmaz, kızmaz. Kızarsa buz koyarız. Ayrıca ülkemizde yazlar sıcak ve ter kokulu, kışlar ise soğuk ve yalnız geçer. Hem de çok yalnız geçer Beyza. Oğuz abi. Hı. Ben kalksam mı diyorum. Otur. Daha yeni başlıyoruz. Ayrıca ülkemizde en gelişmiş spor dalı ...karşılıksız sevmektir. Karşılıklı sevmeyi... ...bir türlü beceremediğimizden dolayı... ...az gelişmiş ülkeler seviyesinde kalırız. Halbuki... ...Batılı gelişmiş ülkelerde... ...insanlar birbirlerini hep karşılıklı severler. Faraz abi. Ha? Sana çarşık oldun mu? Yani hayır ama... ...bir kere omzumdan vuruldum. İyi de ne alakası şimdi? Ya o ikisi de çok acı veren şeyler boş versen şimdi büyüyünce anlarsın. Tamam hadi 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 git. Git git de beni sonsuz yalnızlığımla baş başa bırak. <laughs> ya sen bana çok komik konuşuyorsun. Yapma ya. Ama bir gün gelecek arkamdan bu sefer güldürmedi be diyeceğim. Ya. Hadi fırla. Ama olmadı ki böyle. Ben en iyisi emekli albay amcanın yanına gideyim. Hmm. Git de gör gününü. Sana kanun hükmünde adana yazdırsın <laughs> Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar Yeryüzünde sizin kadar yalnızım Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar Yeryüzünden yalnız. Ben yalnızım, yalnızım. Bir haykırsam belki duyulur sesim. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Kade Hiç kimsenin aşkında yoktur gözüm Bir yalnızlık şarkısı söyler sazım Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.